Selam arkadaşlar, herkese merhaba. Yeni bir analizde karşınızdayız. Yine çok özel haberlerle, bomba itiraflarla sizlerleyiz. Öncelikle kanalımıza abone olup like ve yorum atmayı unutmayalım. Ayrıca son yaptığımız analizlerin hepsinin doğru çıktığını bir önceki videomuzu izleyerek anlayabilirsiniz. Eğer ki siz de Adem ve Yasemin aşkını destekliyorsanız like atalım. Nevin ve Adem aşkını destekliyorsanız yorum atalım. İyi seyirler. Adem ve Yasemin aşkı dolu dizgin başlıyor. Yasemin kurduğu oyun sonrası Adem'i etkisi altına alabilmek için Adem'i kendine aşık edecektir. Bunda da kısmen başarılı olacaktır. Fakat Adem öyle kolay biri değildir. Evet, Yasemin'den hoşlanacaktır. Fakat Yasemin'den şüphelenmeyi de hiçbir zaman bırakmayacaktır Adem. Nevin ve Adem'in arası Yasemin yüzünden iyice açılacaktır. Adem ne kadar yok öyle bir şey dese de Nevin gördüğü resimlerden sonra kıskanmakta son derece haklı olduğunu görecektir. Üstüne bir de Yasemin güzelliği ve çekiciliği göz önüne getiren Nevin endişelerinde son derece haklı olduğunu anlayacaktır. Adem daha şimdiden büyük bir kumpasın içine düştü farkında olmadan ve bundan da yara almadan çıkması neredeyse imkansız. En büyük zararı karısıyla alacaktır. Çünkü artık Nevin'in kıskançlıkları başlamıştır. Üstüne bir de evine gönderilen video Nevin'i iyice çileden çıkartacaktır. Yasemin oyunu Timur'la Adem'i karşı karşıya getirirken diğer yandan da Gökçe'yi de babasının elinden kurtaracaktır. Yasemin gitmek istedikçe köşkte kalması için nedenler de çoğalacaktır. Adem, Yasemin'in bunu neden yaptığını anlamaya çalışacaktır. Yasemin kendisi oyun oynadığında farkındadır. Fakat şimdilik bu oyunu devam ettirecektir. Ta ki bu neden yaptığını bulana kadar. Fakat bu olanlardan Timur'a da hiçbir şekilde bahsetmeyecek. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayalım. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarak bizlere destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.